Arkadaşlar selamlar herkese. Bugün şöyle önümüzde Asus'un bir notebook'u var. Bunu size kısaca tanıtmak istedik. Şimdi arkadaşlar model numarasını burada görüyorsunuz. X dört yüz on beş Edirne modeli. E, cihazın şöyle ufak ve kompakt bir yapısı var arkadaşlar. Küçük, hafif, kompakt ve taşınabilir bir modeli. Şöyle kapağını açmaya çalıştığımızda biraz hani tek elle biraz zor açılıyor. Bu şekilde bir modeli var arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi tuş dizilimleri gayet hoşumuza gitti kullandığımız kadarıyla. Burada arkadaşlar şuraya da bastığınızda e, touchpad e, şurada görmüş olduğunuz gibi sayısal numerik tuş takımına dönüşüyor. on üç inç model olduğu için sağ tarafında num, numlock kısmı olur ya, numara kısımları, onlar yok. O yüzden onu e, güzel bir şekilde buraya yerleştirmişler ve daha iyi olmuş. E, cihazımızı şimdi hemen kapattığımızda cihazımızın sağ tarafına baktığımızda arkadaşlar burada şurada şarj ışığını görüyoruz. Işığı var. Burada kulaklık soketi bulunuyor. iki adet de U S B iki sıfır hızında portumuz bulunuyor. Buradan da Kensington kilidi bulunuyor arkadaşlar. Şimdi cihazın sol tarafına baktığımızda da şurada e, şarj soketi bulunuyor. Burada Type-C yuvası bulunuyor. Super Speed diye geçiyor. Burada H D M I portu bulunuyor ve bir adet yine Super Speed hızında U S B soketimiz bulunuyor. Cihazın şöyle arka tarafına da baktığımızda arka tarafı bu şekilde arkadaşlar. Şöyle alt tarafına baktığımızda arkadaşlar şurada hemen görmüş olduğunuz gibi havalandırma fanı gözüküyor. E, buradan havayı alıp e, bu taraftan buradan dışarı atıyor. E, bu şekilde bir yapısı var cihazın. Şimdi cihazı aç, açalım arkadaşlar. Size teknik özelliklerinden de bahsedeyim. Şurada hemen etiketinde zaten belli başlı özellikleri yazıyor. i beş bir cihaz. yirmi milimetreden ince olduğu belirtiliyor. E, mükemmel görseller için on inç ekran diyor. E, yapay zeka ile gürültü engelleyici mikrofon olduğu belirtilmiş. Göz sağlığı sertifikası bulunuyor. Güçlü performans diyor. Şimdi açalım, size özelliklerinden de bahsedeyim arkadaşlar. Cihazda Intel'in Iris X E grafik kartı bulunuyor. Şurada işlemciye de baktığımızda on birinci jenerasyon i beş cihazımız işlemcisi. E, i beş bin yüz otuz beş G yedi iki nokta kırk gigahertz bandına kadar hızı olduğu belirtilmiş. Evet arkadaşlar, sekiz gigabayt RAM RAM'i bulunuyor cihazın. Şurada hemen diskine baktığımızda N V M E Kingston S S D olduğu belirtilmiş. C P U Z programıyla da Bilgisayarın özelliklerine bakalım tekrar. Daha detaylı bir şekilde. Evet arkadaşlar, işlemcinin özelliklerini görüyorsunuz. Soket yapısı bin dört yüz kırk dokuz pinli soket yapısı bulunuyor. Anakartın markası vesaire gözüküyor. X dört yüz on beş Edirne Adana. Burada da D D R dört sekiz gigabaytlık RAM'i bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi. Grafik kartı bilgilerini tekrar buradan bakabiliyoruz. Buradan arkadaşlar S S D'mizin hızını ölç-, ölçmek için Crystal Disk Mark testini başlatıyoruz. Testimiz tamamlanınca tekrar kayda başlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Crystal Disk Mark testi şöyle görmüş olduğunuz gibi ekranda. Siz de buna bakarak karşılaştırma yapabilirsiniz diğer bilgisayarlarla. Hızımız bu şekilde. Şimdi Furmark testi yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Furmark testimizi de başlatıyoruz. Cihaz şöyle görmüş olduğunuz gibi gayet sessiz. Pek, e, zaten bir adet fanı var ve çok fazla ses yapmıyor. Sessiz bir cihaz. Ayrıca üzerinde de Sonic Master'ın hoparlörleri bulunuyor. Cihazın yapısı gerçekten güzel, kompakt, hoşumuza gitti. Testimiz devam ediyor. Evet arkadaşlar, Furmark testimiz şöyle ekranda görmüş olduğunuz gibi. Oyun odaklı bir cihaz olmadığı için, harici ekran kartı olmadığı için, e, yani günlük işlerinizi, rutin işlerinizi yapabileceğiniz bir cihaz. E, webcam'ine de bakalım. Evet arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz gibi webcam'i idare edebilir diyebileceğimiz bir webcam'i var. Webcam çözünürlüğünü vesaire burada görüyorsunuz arkadaşlar, bilgilerini. Evet, şöyle yakından da gösterdiğimizde görmüş olduğunuz gibi, e, iyi diyebilirim. Yani şu anda boyutu küçük olduğu için görüntü daha net çıkıyor ama büyük olduğu zaman nasıl çıkar onu bilemiyorum tabii. Ama, e, kamerasının da şöyle görmüş olduğunuz gibi açık olduğunda ışık yanıyor. Bunu da belirtiyor. Onun yan tarafında da hemen ses alma mikrofon kısmı bulunuyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Mikrofon burası da. Webcam'i de başarılı diyebilirim. Yani daha kötü makineler gördük. Bununki iyi. Evet arkadaşlar, burada da şöyle görüyorsunuz. Şuraya bastığımızda şöyle biraz heh, basmamız gerekiyor. Bastığımızda şurada numara takımları şöyle açalım mesela. Şurada ekranda görüyorsunuz. Bakın burada şu anda sayısal tuş takımları devreye giriyor bu şekilde. Hem mouse hem de sayısal tuş takımları devreye giriyor. Buraya tekrar bastığınızda bu şekilde şu anda kapanıyor. Bakın şu anda basmıyor. Sadece touchpad özelliği devrede. Buraya tekrar bastığımızda E, hemen tuş takımları tekrar devreye giriyor. Yani şu sağ taraftaki kısmı buraya almaları hoş olmuş. Hoşumuza gitti. E, şöyle cihazı yakından da gösterdiğimde griye, gri bir, bir yapısı var arkadaşlar. Şöyle parlak. El izi falan da bırakmıyor. El izi tutmuyor. Şöyle üst tarafına da baktığımızda hani el izi falan tutmuyor. Güzel, kompakt bir cihaz. E, günlük rutin işlerinizi yapabileceğiniz bir cihaz. Hoşumuza gitti. E, Asus zaten biliyorsunuz kendini kanıtlamış bir marka. E, ayrıca şunu da belirteyim. E, bu videoda herhangi bir işbirliği vesaire sponsorlu reklam söz konusu değil. Tamamen kendi satın aldığımız cihazı ince, inceleyip e, size rehber olması açısından çektik bu videoyu. E, herhangi bir sponsorlu anlaşmamız, reklam anlaşmamız yoktur. Evet arkadaşlar, e, cihazımızın özellikleri bu şekildeydi. Şuradan da bakacak olursak arkadaşlar, burada teknik özellikleri e, şurada ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. E, lityum iki hücreli lityum iyon pili bulunuyor. Intel dediğim gibi on birinci nesil Core i beş işlemcisi var. İşlemcinin numarası şurada yazıyor. iki nokta dört gigahertz'e dört nokta ikiye kadar çıkıyor. sekiz megabayt cache'i var. dört çekirdekli. Ekran kartı e, RAM tipi demiştim D D R dört. E, burada da ekran özelliği Full H D on dört inç bin dokuz yüz yirmiye bin seksen özelliği var. E, burada panel özelliklerini görüyorsunuz. E, burada bağlantı portu özelliklerini vesaire görüyorsunuz arkadaşlar. Soketlerini zaten belirtmiştim. Bir tane U S B üç nokta iki Gen bir bulunuyor. Bir tane Type A bir X hızında U S B üç nokta iki Gen bir bir tane, Type C iki X, U S B iki sıfır ve Type A bulunuyor arkadaşlar. Videonun başında da belirtmiştim. Cihazın ağırlığı bir nokta altı kilo, yüksekliği bir nokta doksan dokuz, genişliği de otuz iki nokta elli dört milimetre. Evet arkadaşlar, cihazın özelliği bu şekildeydi. E, kompakt ve güzel bir cihaz. Hoşumuza gitti. E, günlük rutin işleriniz için tavsiye edilebilir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzda Asus'un X dört yüz on beş E modelini sizlere kısaca tanıtmak ve rehber videosu çektik. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da sormak istediğiniz bir şey olursa sorarsanız elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.